Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım.
Benim adım Seher, temizlik yaparım. Ayaz Paşa, Yağız Efe, Almira'dır çocuklarım canım. Kocam Özkan'ımı da unutmadım. Onlar benim ailem, canım kanım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım. Eve gelir canım kocam, yemekler hazır çoktan. Çocuklar gelir şimdi maçtan. Almira altına etti, Seher saklan. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım. Temizledim dip bucak, evim oldu sımsıcak. Özkan'ım gelince sarılacak, kalbim pır pır atacak. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım. İşte bu benim ailem. Sizleri çok seviyorum. Karşımda dursa da cümle alem, sizleri çok seviyorum. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım. İşte bu benim ailem. Sizleri çok seviyorum. Karşımda dursa da cümle alem, sizleri çok seviyorum. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım.
İşte bu benim ailem. Sizleri çok seviyorum. Karşımda dursa da cümle alem, sizleri çok seviyorum.
Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlik yaparım. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım.
İşte bu benim ailem. Sizleri çok seviyorum. Karşımda dursa da cümle alem, sizleri çok seviyorum. Yo yeah, benim adım Seher. Yo yeah, temizlikçidir diğer adım.